Artık insanlar gelmeye başlayınca ev, araba, çocukların okul kaydı, sigorta, ikinci el eşya nereden alabilirim? Tabii herkes hayatını terk edip yani güzel bir hayat yaşıyor belki. Konforunu, güzel bir evini, güzel bir yaşantısını, iyi bir işini terk edip Almanya'ya gelip yaşam merkezini Almanya yapmak ve Almanya'da yaşamak istiyor. İşte bu sorular nelerdir, nasıl çözülebilir? Şimdi sizlere detaylarını izah edeceğim. Kanalımıza abone olmanız, beğenmeniz, paylaşmanız bizi mutlu edecektir. Bundan dolayı teşekkür ederim. Türkiye'de vizeniz çıktıktan sonra ya da bulunduğunuz ülkede vizeniz çıktıktan sonra Almanya'da çalışmanızı sağlayacak ya da Almanya'da kalmanızı sağlayacak ya da Almanya'da ikamet izni almanızı sağlayacak veya Almanya'da eğitim almanızı sağlayacak veya Almanya'da araştırma yapmanızı sağlayacak bir vize türünüz var diyelim. İşte bu vize türüyle Almanya'ya gelip daimi ikamet almak, daha sonra da vatandaş olmak istiyorsunuz. İşte bu süreçlerde insanların ihmal ettiği bir yer var. Bunlar nasıl olacak? Evet değerli dostlar, çalışma vizenizin ya da eğitim vizenizin, araştırma vizenizin, yani Almanya'ya gelmek için turistik ve ticari vizelerin dışındaki, yani Almanya'da size kalma müsaadesinden çıktıktan sonra Almanya'ya gelme heyecanı ve telaşı başlıyor. Heyecanı var. Eşe dosta, konu komşuya, akrabaya, herkese ben Almanya'ya gidiyorum diye haberler veriyorsunuz ve ben Almanya'ya gelmek istiyorum diye videolar yapıyorsunuz ve Almanya'ya gelmek için canla başla çalışıyorsunuz. İşin bir tarafı bu. Bazen vizelerden redler alınabiliyor, bazen Almanya'da işler ters gidebiliyor, modunuz düşebiliyor, moraliniz bozulabiliyor ve bundan dolayı da ya ne diyeceğiz şimdi, sosyeteye rezil olduk diyerek insanlar eşe dosta da haber veremiyor. Ama diğer taraftan da onların alay konusu da olabiliyoruz. Ne oldu lan? Ne oldu kız? Gidemiyorsun. Bak diye böyle ister istemez üzücü olaylar da yaşanıyor. Bütün bunlara baktığımızda şunu görüyoruz arkadaşlar. Bu özellikle 81A ve mavi kart veya 18A, 18B, 19C gibi vizelerde gerek avukatımızla yaptığımız görüşmelerde, gerekse siz değerli takipçilerimizden aldığımız geri bildirimlerde, gerekse bizim yaşadığımız tecrübelerden gördüğümüz hadise şu.
Bu vize türüne genelde yasak koymuyorlar. Yani red mi aldınız, bir daha başvuru yapma hakkı tanıyor. Ya da red mi aldınız, şu eksikleri tamamlayın, onay vereceğiz dediklerini görüyoruz. Bundan dolayı bu vize türünde red almak çok da böyle ümit kırıcı bir şey değil. Sadece zaman kaybettirici bir olay. Almanya'da bürokrasinin yavaş işlediğini, günlerin ise çabuk geçtiğini gördüğümüzde telaşınızı anlıyorum. Zaten bu gibi durumlarda genelde zılgıtı ben yiyorum. Yani öne gelen bana derdini anlatıyor, bana nazlanıyor, bana bağırıyor. Bir bakıyoruz günün sonunda işler halloluyor ama işte kırılan kalpler de geride kalıyor. Bizim derdimiz hesap sormak değil ama neticede her birimiz buraya mutlu olmak için geliyoruz. Çocuklarımızın ve eşimizin geleceği için geliyoruz. Yaşadığımız ekonomik sorunlar ve kaos ortamı ve benzeri hangi ülkede olursanız olun, insan yaşadığı ülkede mutlu değilse yeni bir arayışa giriyor. O arayışın da güzel olmasını istiyor. İşte onun için bu noktalarda bizler de her türlü lojistik desteği sağlayan bir firma olarak huzurlarınızdayız efendim.